Arkadaşlar merhaba. Bugün dünyada ilk 3'e doğru kasmaya çalışacağız. Liderlik tablosuna da bir bakalım. Şu an dünyada 11. sıradayız ve video dışında bayağı bir kupa kastım. Bugün oynayacağımız deste Twitter'da bir anda popüler olan bir deste ve antisi de şu an metada yok. Hemen maçlara geçelim. İlk rakibi de çok düşükten verdi. Kupası 7198. Kaybedersek eksi 40 falan yeriz herhalde. Şöyle önden atalım. Ateş ruhu vurmasın. Oklar lazım olabilir. Hemen de elimizden çıkarmayalım. O yüzden atmadım. Ya havan destesi oynuyor ya da fıçılı bir deste. <laughs> Yaşlı cadı kuleye kilitlendi. Topa vurur diye düşünmüştüm. İyi hasar çıkardık. Şu an kazanma oranı en yüksek deste bu. Okları atalım. Destede tek eksik büyük büyü yok. Ama ona rağmen her desteğe karşı bir şansımız var. Şöyle hem savunup hem de saldıralım. Şu an elinde bina kartı yok. Top da kırılmak üzere. Neyse savunalım. Agresif oynamayalım. Biraz daha garanti oynayalım. İksirimiz doldu. Yaşlı cadıyı atalım. O biraz vursun. Kartları toplamaya çalışalım. Şu an önden baskı yapabiliriz ya da aynamız var. Tekrar bir dev iskelet atabiliriz. 2x'e girmemize az kalmış. Tekrar bir dev iskelet attım. Dark Goblin ölmeyecek. Rakibin destesi hızlı dönüyor. Okları döndüremiyoruz ama en azından dev iskeletle falan fıçıyı durdurabiliriz. Şöyle dev iskeleti attım. Biraz baskı yapalım. Şöyle okları atalım. Kraliyet domuzlarını da bastım. Yaşlı cadı çalışsın biraz. Rakip fazla iksir harcadı. Şu an iksir avantajındayız. Okları çıkarmayalım.
Kraliyet domuzlarını ortadan bastım. Okları defansa kullandım. Fazla hasar yemeyelim, ne olur ne olmaz. <laughs> Kraliyet domuzları vuruyor. 16. seviyesi deli gibi hasar veriyor. <laughs> Roketi varmış. Şöyle yaşlı cadıya attım. Yaşlı cadı en azından destekleyecek şimdi. Fazla iksiri harcamıştı zaten. İkincisini de bastım. Okları çok iyi attık. Orayı alırlar herhalde. <laughs> Deste çok iyi gerçekten. Şimdi ikinci maça da geçelim. Kaç kupa aldık? 16 kupa. İkinci rakibi de bulduk. Yine düşük kupalı bir rakip. Şöyle yaşlı cadı atalım. Ortaya doğru attım. İkisi de vurmasın diye. Yaşlı cadının canı artık çok az ama çer çöp desteleri karşı bayağı etkili oluyor. Tekrar atalım. Korumamız lazım. <laughs> Güzel ölmedi. Mega şövalye atabilmek için sol tarafı bıraktı ama bayağı bir hasar yedi. Savunacak çok kartımız var. Yarasalar öne çıkacak. Balıkçıyı da attım. <laughs> Sağ tarafı iksirimiz yok. Neyse vursunlar. Biz de soldan gidelim. Son iksirleriyle oynuyor rakip. Aslında kraliyet domuzlarını atabiliriz. Haydut da geliyor, şöyle atalım. Haydut şimdi vuracak ama en azından tam canlı vurmuyor. Biz sol tarafı neredeyse aldık. 2x'e de daha yeni giriyoruz.
Sol tarafı bir şekilde alırız. Savunmaya yatalım. Yarasaları çok boş oluyor. Çok rahat durduruyoruz. Tersten de gidelim. Okları da atalım şimdiden. Bir sonrakinde aynayı da kullanırız. Duvar yıkıcılar vursun. Sol tarafın canı yüksek zaten. Kraliyet domuzlarını da bastım. Defansımız güçlü olduğu için zaten 2x'teyken çok daha rahat savunduk. Şimdi son maça da geçelim. Son rakibi de bulduk. Kupası 7315 güzel. Bu oyuncuyla daha önce karşılaşmıştım. Elektro dev destesi oynuyordu en son. Dev iskeletle başlayalım. Nerf yemesine rağmen destesini değiştirmemiş. <laughs> Destemiz Elektro dev'e karşı çok iyi çalışır. İlk önce şok birliğini atalım. Kraliçe şimdi bizi bir tık zorlayabilir. Balıkçı çekmeseydi iyiydi. Sol tarafa daha fazla hasar verdik. Artık sol taraftan gidelim. Yaşlı cadıyı niye sürekli bırakıyorlar anlamadım. <laughs> Bayağı da vuruyor yani. Yine önce bir dev iskeleti atalım. Şok birliğini biraz uzağa doğru atalım. Ne güzel kasırga attın öyle. Aslında kasırgayla yakınlaştırması lazımdı elektro devde vursun diye. Rakip daha da uzaklaştırdı.
<laughs> Sol tarafı çok erken alıyoruz. DS'miz anti ama rakip de bence çok iyi oynamadı. Biraz daha defansif oynasa kazanma şansı da artardı. Balıkçı ile çekelim. Biraz geriden atalım. İksiri lazım. Dev iskeleti de basacağım. Tek atakta bayağı bir hasar verdik sağ tarafa da. Son 10 maçtaki ilk elektro dev oyuncusu olabilir. Artık bayağı bir azaldılar. Bakalım kaç kupa alacağız bundan. 7400 kupayı geçmeyi başarmışız liderlik tablosunda. 5. sıradayız. Bir maçta atarsak dünyada ilk 3 olabiliyoruz. Ama bir sonraki videoda dünya 1'e kasarız. Çok bir fark yok. Eğer size de bu deste max'a kupa yolunda kesinlikle bir deneyin. Eğer değilse büyük mücadelede bile kullanabilirsiniz. Orada da iş yapar. Yani şu anki meta'ya göre ben de şaşırdım. Bir sürü deste aklıma geliyor ama hepsine karşı bir şansı var. Yani büyük bir antisi yok diyebilirim rahatlıkla. Eğer video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. 100.000 abone olmaya da çok az kalmış. Abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.